Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erişim Sağlayıcıları Birliği Genel Sekreteri Sayın Ömer Faruk Sorgun'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın B T K Kurum Başkanım, e, sektörün kıymetli temsilcileri, e, öncelikle hoş geldiniz. Aslında bir tesiste ilk program inşallah hayırlara vesile olur. E, bu bağlamda bir teşekkürü de bizi burada bir araya getiren, e, aynı zamanda sektörü de emeği çok olan kıymetli Ömer Fatih Sayan Bey'e de teşekkürü bir borç biliyorum. I C T Media yine bu arada bir araya gelmemizi sağlayan bir organizasyonda gerçek, gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum. E, sektörün dijital dönüşümüne yirmi yıldır, yirmi bir yıldır hatta yakın takip eden birisi olarak, içerisinde olarak şöyle bir şeyi fark ediyorum. Sektördeki herkes aslında daha iyiye taşımak için birbirini tanıyan, birbirine destek veren ve gerçekten iyi niyetli insanlar. Yani hangi firmada çalıştığının bir önemi yok. Sonuçta burada bu bir hizmet yarışı ve bi-, biz bu hizmeti, biraz önce Cem Bey'in bahsettiği şey çok kıymetliydi. Niye? İngiltere'ye gidiyorsunuz, yurt dışına gidiyorsunuz. Türk girişimciler, yatırımcılar ya da sektördeki çalışanlar demek ki, e, birbirlerinden aldıkları destekle daha ileriye taşımak için bir şey ortaya koyuyorlar. Burada, e, Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu yerli milli teknoloji çizgisiyle beraber B T K'nın ciddi ev sahipliği, kucaklayıcılığı sektörü daha ileriye taşımaya destek oluyor. Erişim Sağlayıcılar Birliği olarak biz de sektörde bu etkinliklerin belki sayısını artırarak, e, biz de daha fazla destek olmaya gayret edeceğiz. beş G teknolojilerinde işi, e, işin ehillerine ve teknik kişilere bırakmanın daha doğru olduğunu düşünerek, e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.